Birinci soru, yukarıdaki kare ve dikdörtgenin alanları eşit ise A uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi karenin alanını bulalım. Karenin alanı 6 kere 6'dan 36 santimetre karedir. Kare ve dikdörtgenin alanı eşit olduğuna göre o halde burası da 36 santimetre karedir. Şimdi dikdörtgenin alanı kısa ve uzun kenarlarının çarpımıydı. O halde 36'yı 4'e bölersek A'yı buluruz. 36 bölü 4. Buradan 9 geldi. 9 santimetre. Demek ki A 9'muş. Cevap B. İkinci soru, dikdörtgen biçimindeki tek katlı bir otoparkın kenar uzunlukları 50 metre ve 80 metredir. Bu otoparkın 800 metrekarelik kısmı dışındaki yerler araçların park etmesi için dikdörtgen biçimindeki 20 metrekarelik bölgelere ayrılmıştır. Buna göre bu otopark kaç araçlıktır? Şimdi dikdörtgen şeklindeki otoparkın alanını bulalım. Nedir? Kısa ve uzun kenarın çarpımıdır. O halde 50 çarpı 80 buradan 4000 metrekare. Demek ki otoparkın alanı 4000 metrekareymiş. 800 metrekarelik kısmı dışında diyor. O halde 4000'den 800'ü çıkarttığımızda geriye 3200 metrekarelik alan kalıyor. Aslında bize 3200 metrekarelik alanın içerisine kaç tane 20 metrekarelik bölgelere ayrılmış olduğunu soruyor. O halde 3200'ü 20'ye bölersek kaç aracın sığmış olacağını bulmuş olacağız. Buradan 3200 bölü 20, bir 0 bir 0 attım. 3'ün içerisinde 2 bir defa, 1 indirdim. 1'in içerisinde yok. 12'nin içerisinde 2, 6 defa 12, 0, 0. Buradaki 0'ı da buraya yazıyorum. Demek ki 160 araç sığıyormuş. Cevap B. Üçüncü soru, kısa kenarın uzunluğu uzun kenarın uzunluğundan 20 cm kısa olan dikdörtgen biçimindeki bir kumaşın uzun kenarı 60 cm'dir. Buna göre bu kumaşın bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir? Önce bir dikdörtgen çizelim. Bize demiş ki bu dikdörtgenin uzun kenarı 60 cm ve kısa kenarının uzunluğu uzun kenarın uzunluğundan 20 santimetre kısa. O halde 60'tan 20'yi çıkardığımız zaman kısa kenarı 40 santimetredir. Dikdörtgenin alanını bulabiliriz artık. Nedir? Kısa ve uzun kenarların çarpımıdır. Buradan 60 çarpı 40 o da eşittir 2400 santimetre kare. Cevap C.
Dördüncü soru, yukarıda verilen şeklin yüzey alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar buradan aşağıya bir diklik indiriyorum. O halde burası 5 santimetre ise burası da 5 santimetredir. Burası 3 santimetre ise burası da 3 santimetredir. Bakalım 6, 5 daha 11, 3 daha 14. Demek ki burası da 14 santimetre olarak bulmuş olduk. Şimdi devam edelim. Burası 4 santimetre ise burası da 4 santimetredir. Bunun hepsinin uzunluğu 7 santimetreydi. 7'den 4 çıkardık. Buraya 3 santimetre kaldı. Devam edelim. Burası 3 santimetre ise burası da 3 santimetredir. Şuraya bakalım. Tamamı 11 santimetreydi. Burası 3 santimetre ise 11'den 3 çıkardık. Burası da arkadaşlar nedir? 8 santimetredir. O halde 3 tane dikdörtgenimiz oluştu. Bu 3 dikdörtgenin alanlarını bulup toplarsak bu şeklin alanını bulmuş olacağız. Başlayalım. Buradan 3 kere 4, 3 çarpı 4'ten 12 santimetre kare. Buraya gelelim. Kısa kenarı 3 santimetre, uzun kenarı 14 santimetre. 3 çarpı 14, o da 42 santimetre karedir. Buraya geldiğimizde kısa kenar 5, uzun kenar 8'dir. 5 çarpı 8, o da 40 santimetre kareye eşittir. Üçünü topluyoruz. 4, 9, demek ki toplamda 94 santimetre kareymiş, cevap B. Beşinci soru. Yanda verilen şekilde dikdörtgensel bölge ile karesel bölge iç içe verilmiştir. Buna göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi büyük alandan, yani dikdörtgensel bölgenin alanından küçük alan, yani karesel bölgenin alanını çıkardığımız zaman taralı bölgenin alanını bulmuş oluruz. O halde büyük alan diyelim. Büyük alan. O da nedir arkadaşlar? Uzun ve kısa kenarın çarpımıdır. Uzun kenar 22, kısa kenar 10. Çarptığımız zaman büyük alan 220 santimetre kare geldi. Küçük alanı bulalım. Küçük alan, o da 6 çarpı 6'dan 36 santimetre karedir. Şimdi taralı alan diyelim. Taralı alan büyük alan eksi küçük alandır. O halde 220 eksi 36 184 santimetre karedir. Cevap B.
Altıncı soru. AEFD bir kare ve alanı 81 santimetre karedir. EBCF bir dikdörtgen ve alanı 18 santimetre karedir. Yukarıdaki bilgilere göre ABCD dikdörtgeninin çevresi kaç santimetredir? Şimdi AEFD bir kare olduğuna göre karenin alanı bir kenarının kendisiyle çarpımına eşittir. O halde 81, 9 kere 9 81'dir. 9 kere 9 81'e eşittir. Demek ki AEFD karesinin bir kenarı 9 olduğuna göre diğer kenarları da 9'ar santimetredir. Devam ettiğimizde dikdörtgenin alanı kısa ve uzun kenarının çarpımıdır. Uzun kenarı 9 santimetre. O halde 18'i 9'a böldüğümüzde kısa kenarı bulmuş olacağız. 18 bölü 9 demek ki kısa kenarı 2 santimetreymiş. Burası 2 santimetre ise burası da 2 santimetredir. Burası 9 ise burası da 9'dur. Şimdi soruya geri döndüğümüzde ABCD dikdörtgeninin çevresi kaç santimetredir diyor. O halde 9'a 9 eklersek 18 artı 9'a 2 ekledik. Burası 11. 9'a 2 ekledik. Burası da 11. 11, 11 daha 22 eder. O halde 18 ile 22'yi topladığımızda demek ki çevresi 40 santimetreymiş. Cevap B. 7. soru. Yukarıda dikdörtgen şeklindeki tarlanın içine yapılan parkın alanı kaç metrekaredir? Şimdi tarlanın uzun kenarı 30 metre. Parkın uzun kenarını bulmak istiyoruz. Yanlardan 3 metre ve 2 metre içerideymiş. O halde 3'e 2 eklersek 5, 30'dan 5'i çıkartırsak parkın uzun kenarını bulmuş oluruz. Demek ki parkın uzun kenarı 25 metreymiş. Buraya 25 metre yazıyoruz. Parkın kısa kenarını bulmak içinse tarlanın kısa kenarı 27 metreydi. Buradan 8 metre, buradan da 7 metre içerideymiş. O halde 8'e 7 ekledik. 15, 27'den tarlanın kısa kenarından 15'i çıkardığımızda parkın kısa kenarını bulmuş olduk. O halde parkın kısa kenarı 12 metreymiş. Şimdi parkın alanını bulabiliriz. Neydi formül? Uzun kenarıyla kısa kenarının çarpımıydı. 25 çarpı 12'den 300 metrekare, cevap A.
8. soru. Dikdörtgen biçimindeki bir parkın alanı 750 metrekaredir. Bu parkın kısa kenarının uzunluğu 25 metredir. Buna göre parkın çevresinde iki tur koşan bir kişi toplam kaç metre koşmuş olur? Şimdi dikdörtgenin alanı kısa ve uzun kenarının çarpımıdır. O halde 750'yi 25'e böldüğümüzde dikdörtgenin uzun kenarını bulmuş olacağız. 750'yi 25'e bölelim. İçerisinde 3 defa 75, 0, 0. Bu sıfırı da buraya getiriyoruz. Demek ki dikdörtgenin uzun kenarı 30 metre. O halde burası da 30 metre. Burası 25 metre ise burası da 25 metredir. Şimdi parkın çevresinde iki tur koşuyor. Önce bir tur koşmuş olduğunu bulalım. 30'a 30 ekledik. 60, 25, 25 daha 50. Buradan 110 metre geldi. Bir tur koştuğunda 110 metre koşmuş oluyor. İki tur koşarsa 2 çarpı 110'dan 220 metre koşmuş olur. Cevap A. 9. soru. Yukarıda eş karelerden oluşan kare biçimindeki şekilde eşit uzunluktaki doğru parçalarının toplam uzunluğu 120 cm ise bu şeklin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi kaç tane doğru parçası kullanılmış olduğunu bulalım. Sırayla saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Demek ki bu şekilde toplam 24 tane doğru parçası kullanılmış. 120'yi 24'e bölersek bir tane doğru parçasının uzunluğunu bulmuş olacağız. Buradan 120 bölü 24. Demek ki bir tane doğru parçasının uzunluğu 5 santimetreymiş. 5, 5, 5 ve bu şeklin tamamı bir kare olduğuna göre 3 kere 5'ten bir kenarı 15, diğer kenarı da nedir? 15'tir arkadaşlar. Karenin alanını bulalım. 15 çarpı 15'ten 225 santimetre karedir. Cevap C. 10. soru. Dikdörtgen şeklinde bir kağıt aşağıdaki gibi kesilerek kare ve dikdörtgen şeklinde iki kağıt elde ediliyor. Elde edilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanı 24 santimetre karedir. Buna göre başlangıçtaki şekil 1'deki dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir? Şimdi burasını 24 santimetre kare olarak bize vermiş. Aynı şekilde şurasının alanı da nedir arkadaşlar? 24 santimetre karedir. Dikdörtgenin alanı kısa ve uzun kenarının çarpımıydı. O halde 24'ü 3'e bölersek Burasının alanını, yani uzun kenarın alanını bulmuş olacağız. 24 bölü 3'ten demek ki uzun kenarı 8 santimetreymiş. Buraya 8 santimetre yazıyorum. Bu şekilde kare olduğu için burası 8 santimetre ise diğer kenarları da 8'er santimetredir. Burası da 8 santimetre. Bize bu şeklin tamamının alanını soruyor. Karenin alanı iki kenarın çarpımıydı. Buradan 64 santimetre kare geldi. Dikdörtgenin alanı ise 24 santimetre kare olarak bize verilmişti zaten. O halde 64 ile 24'ü topladığımızda 88 santimetre kare olarak bulmuş olduk. Cevap C'dir.